Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Yunus Suresi 89. ayet-i kerimeden 97. ayeti celileye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle kad ücibet da'vetukuma. Yüce Allah buyurdu ki Firavun ve kavminin eşrafı için ikinizin etmiş olduğu beddua kabul olundu. Festekîmâ, içinde bulunduğunuz duruma yani Allah'a çağırmaya ve delil getirmeye devam edin. Ve lâ tettebi'ânni sebîlüllezîne lâ ya'lemûn. Sakın acele ederek veya Allah'ın vaadine güvenmeyerek cahillerin yolunu tutmayın. Rivayet edildiğine göre Musa bu bedduadan 40 sene sonra durdu. 40 sene sonra, yani 40 sene durdu. Bundan sonra Yüce Allah Firavun'u ne yaptı? Denizde boğdu. Ve caveznâ bi beni İsrail'el bahra. Biz İsrailoğullarını denizden yani Kızıl Deniz'den geçirdik. Fe etbe'ahum Firavun ve cunuduhu ba'yev ve adva. Firavun ordusuyla beraber haksız yere zulmetmek ve üstünlük sağlamak üzere onları takip etti. Hatta izâ edrakehul garaku. Nihayet deniz onu çepeçevre kuşatıp da boğulacak ve helak olacağını anlayınca Kâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bihi benû İsrail. O zaman şöyle dedi: ben İsrailoğullarının iman ve ikrar ettiği alemlerin Rabbi olan Allah'tan başka ilah olmadığını ikrar ve tasdik ettim. Ve ene minel müslimin. Bu cümle iman iddiasını tekit etmektedir. Yani ben kendini Allah'a teslim edenlerden ve samimiyetle iman edenlerdenim. Cebrail aleyhisselam Firavun'a rahmet yetişir korkusuyla onun ağzını çamurla doldurdu. Evet.
Al-ane ve kad asayte qablu ve kunte minel müfsidin. Şimdi hayattan ümit kestiğin zaman mı iman ediyorsun? Oysa Allah'ın azabı sana gelmeden önce ona isyan etmiştin ve sen sapma, saptırma ve Allah'ın dininden alakoyma hususunda aşırı gidenlerdendin. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ. Bugün senin ruhsuz bedenini denizden çıkaracağız. لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Senden sonraki insanlara zorba ve firavunlara ibret olsun da onlar da senin gibi taşkınlık etmesinler. İsrailoğullarından bazıları Firavun'un öldüğü hususunda şüphe ettiler. Bunun üzerine Yüce Allah Firavun'un öldüğü ve helak olduğunu kesin olarak anlamaları için onun cesedini ruhsuz bir şekilde ve düzgün olarak dışarı atmasını denize emretti. Ve inne kethiran minen nâsi an âyâtinâ legâfilûn. İnsanlardan birçoğu ayetlerimizi düşünmekten yüz çeviriyorlar. Onlar düşünmüyor ve ibret almıyorlar. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ. Düşmanlarını helak ettikten sonra İsrailoğullarının hoşlarına gidecek güzel bir yere inip yerleştirdik. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Onlara faydalı, lezzetli ve güzel rızıklar verdik. فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمْ الْعِلْمُ اِنَّ رَبِّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ف۪ي مَا كَانُوا ف۪يهِ يَخْتَلِفُونَ. Din hususunda ancak kendilerine ilim geldikten sonra ihtilafa düştüler. Bu ilim içinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat'tır. Bu onlar için bir kınamadır. Çünkü onlar din yüzünden ihtilafa düşmüşlerdir. Oysa din parçalayıcı değil, toplayıcı, dağıtıcı değil, birleştiricidir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gönderilmeden önce bu evsafı taşıyan birinin peygamberliği hususunda ittifak etmişler ve böyle bir peygamberin gönderileceğini ikrar etmişlerdi. İşte bu evsafı bildikleri peygamber kendilerine gelince bazıları ona inandı, bazıları ise inkar etti. İhtilafları da işte budur. فَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ مِمَّا اَنْزَلْنَا اِلَيْكَ. Eğer sana indirdiğimizden şüphe de isen onu ehli kitabın alimlerine sor. Bu takdir ve farz etme üslubu bir ifadedir. Yani farz edilsin ki sen şüpheye düştün, o zaman onu bilene sor.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne şüpheye düştü ne de sordu. Diyelim ki ve farz edelim ki üslubunda bir ifade olup sanki şöyle söylenmiştir. Mesela bir şüphe meydana gelirse bu şeytan senin aklını farazi herhangi bir hayal getirirse bu takdirde onu ehli kitabın alimlerine sor. Mesela ve faraza yoluyla söylenmiştir. Fe in kunte fî şekkin ayeti ve innehum lefî şekkin minhu mürîb. Şüphesiz ki onlar Kur'an'dan kuşkulandırıcı bir şüphe içerisindedirler ayeti arasında büyük bir fark vardır. Zira ikincisinde şüphenin varlığı pekiştirilerek vurgulanmıştır. Bazıları şöyle der, bu hitap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemedir ancak maksat diğerlerinedir. Fes'elillezîne yakrâûnel kitâbe min qablik. Eğer şüphedeysen ehli kitaptan Tevrat ve İncil'i bilenlere sor. Bu olay sana anlattığımız şekliyle onlar tarafından da kesin olarak bilinmektedir. Bundan maksat Kur'an'ın anlattığı kıssalar hakkındaki şüpheyi gidermektir. لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ. Ey Muhammed, Rabbinden sana açık, gerçek ve doğru haber gelmiştir. Onun hakkında herhangi bir şüphe arız olamaz. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Sakın şüpheye düşenlerden olma. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ. Sakın Allah'ın ayetlerinden bir şeyi yalanlamayasın. Ve tekûne minel hasirin. Sonra dünyası da ahireti de hüsrana uğrayanlardan olursun. Bu teşvik ve tekit türünden olup müşriklerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şüpheye düşürme ümitlerini ortadan kaldırmaya yöneliktir. Bu iki ayette hitap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemedir ancak maksat yine diğerlerinedir. İnnellezîne hakkat aleyhim kelimetu rabbik. Haklarında Allah'ın ezeli iradesiyle Rabbinin azap hükmü vacip olanlar. La yu'minûne ve lev câethum küllü ayet. Kendilerine deliller ve mucizeler gelse bile ebediyen inanmazlar. Hatta yaravul azabel elim. Neticede Firavun gibi acıklı azabı görünce inanırlar. Fakat bu imanın onlara faydası olmaz buyurmaktadır Allahü Teala bu sayfadaki ayeti celilelerinde. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kale mazi fiil fetha üzere mebni faili müstetir hüve. Kat tahkik edatı ücibet mazi fiil meçhul mazi. Davetü naibi fail merfu muzaf küma muzaf ileyh. Festegima bu fe atıf istegima emir fiildir. Faili ise eliftir. Ve la tettebi'anni vav burada atıf la cezm edatı tettebi'anni muzari fiildir ve kendisi fetha üzere mebnidir ve buradaki a yine onun nesidir? Failidir. Sebile mef'ul bisarih muzaf ellezine muzaf ile la ya'lemune la nefi edatı ya'lemune fiili muzari merfu rafalameti sübutun vav faili. Ve cavezna vav istinafiye cavezna mazi fiil sükun üzere mebni na fail. Bi beni İsrail'e muzaf muzaf ileyh el bahra mef'ul bis sarih bi beni İsrail mef'ul bi gayri sarih el bahra mef'ul bis sarih fe etbe'a fe burada yine atıf edatı etbe'a mazi fiil hüm mef'ul bis sarih Firavun ise etbe'anın faili merfu alameti damme ve cünüdühü onun üzerine matuf. Ba'yen ve adven ise mef'ulü li ecli lime sorusunun cevabı zulüm yapmak için zulüm ile. Evet. Hatta iptida edatı iza şart edatı edrake mazi fiil ü mef'ul el garaku edrakenin fail merfu gale mazi fiil fetha üzere mebni amenet yine mazi fiil amentü sükun üzere mebni tü zamir muhtas mermi fi mahalli raf fail enne hul müşebbehe bil fiil hü ennenin ismi la ilahe illa la burada cinsin nefeden la ilahe la'nın ismi haberi mahsuf illa istisna ellezî amenet diye devam ediyoruz. Bu cümle ennenin haberi mahallen merfu. Amenet mazi fiil yine fetha üzere mebni ta te'nis bihi mef'ulü bi gayri benu fail muzaf İsrail'e muzaf ileyh ve ene minel müslimindeki vav atıf ene müpteda mahallen merfu minel müslimin haber harfi cerden dolayı mecrur mahallen merfu.
Al ane, <clears throat> buradaki birinci al istifham, ane zaman zarfı, vav vav haliye kat tahkik edatı aseyte mazi fiil, t onun faili, ve kad asayte kabl cümleleri burada nedir? Mahallen mansup hal cümlesidir. Ve künte minel müfsidin, vav atıf künte yine mazi fiil üzere mebni, t kânenin ismi minel müfsidin, kânenin haberi harfi cerle mecrur mahallen mansup. Fel yevme zaman zarfı nünecci fiil muzari takdiran merfu fail vücube müstetir nahnu ke mef'ul bisarih bi bedenike mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf li teküne lam lamı talil teküne fiili muzari nakıs olduğu için buradaki fail olan ente tekünenin ismi limen halfeke mef'ulü bi gayri sarih ayeten de tekünenin haberi mansup. Ve inne kethiran minen nasi vav atıf inne huruf müşebbehe bil fiil kethiran innenin ismi minen nasi mef'ulü bi gayri sarih an ayatina yine an harfi cer ayati mecrur ayati muzaf na muzafin ileyh. Le gafilündeki lam tekit için geldi. Gafilün burada innenin haberi merfu alameti vav. Ve lekad bevve'na vav istinafiye lam cevapta kat tahkik edatı bevve'na mazi fiil üzere mebni na faili beni İsrail'e mef'ulü bih sarih muzaf muzafiye. Mübevve'e sıdkın ise mübevve'e bevve'enin mastarından olduğu için mef'ulü mutlak mansup muzaf sıdkın muzaf ileyh ve razakna vav atıf razakna mazi fiil üzere mebni na faili üm mef'ulü bisarih minet tayyibati mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. Fe ma fe atıf ma nefi ihtelefü mazi fiil damme üzere mebni vav faili hatta gaye ve gaye edatı cae mazi fiil fetha üzere mebni hüm mef'ulü bisarih mahallen mansup el ilmü cae'nin faili merfu İnne rabbeke yakzi inne huruf müşebbehe rabbeke muzaf muzaf ileyh onun ismi mansup yakzi muzari fiil takdiran merfu evet hüve failiyle beraber innenin haberi mahallen merfu beyne muzaf hüm muzaf ile mef'ul bisarih yevmel kıyameti yine zaman zarfı muzaf muzaf ile fema ve burada Takibiye ma ismi mevsul kânü mazi fiil damm üzere mebni vav kânenin ismi mahallen merfu fihi yaktelifün önüne gelmiş. Mamül yaktelifün fiil muzari merfu alameti sübutunun vav faille beraber mahallen masup kânenin haberi. Fe in künte fe istinafiye inşart edat künte mazi fiil sükun üzere mebni te kânenin ismi fi şekkin şibi cümlesi kânenin haberi mahallen masup mimma min harfi cer bahisi mevsul enzelna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir müttasım mermi fi mahalle raf fail ileyke mef'ul bi gayri sarih fesel fe rabıt isel emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente ellezine mef'ul bi sarih yakraune fiil muzari merfu alamet müsibetünün vav faili el kitabı mef'ul bi sarih min gablike mef'ul bi gayri sarih. Lekad caeke lam burada tekit kat tahkik cae ne geldi? Lam cevapta geldi. Kat tahkik cae mazi fiil fetazele mebni ke mef'ul bi sarih el hakku fail merfu bi fiili cae min rabbike mef'ul bi gayri sarih fe rabıt la tekünenne'deki la nehi tekünenne fiili muzari ente tekünenin ismi minel mümterin ise tekünen haberi mansup nasb alameti çeken ye lennehu cemzeker salim ve la tekünenne vav atıf la nehi nefi cezm tekünenne yine fiil muzari naks olduğu için ente onun ismi minellezine şibi cümle olarak haberi mahallen mansup. Kezzebu mazi fiil dammı üzere mebni ve faili bi ayatillahi mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf leh. Fetekûne fe yine burada fail sebebiye. Tekûne fiili muzari fail sebebiyeden dolayı mansup. İsmi ente minel hasirin ise tekûnenin haberi ve mahallen mansup. İnnellezîne hakkat aleyhim inne müşebbe ellezîne innenin ismi hakkat mazi fiil aleyhim mef'ul bi gayri sarih kelimetü hakkatın faili merfu muzaf rabbike muzaf muzaf leyh. La yu'minune la nefiye dağıtı yu'minune fiili muzari merfu alameti müsbutunu vav faille beraber yine buradaki <clears throat> innenin nesidir? Haberidir ve mahallen merfu.
Velev caethüm vav vav haliye lev şart edatı cezmetmeyen caet mazi fiil fetazere mebni tatay te'lisüm mef'ul bisarif mahallen mansup küllü fail muzaf ayetin muzafin ileyh hatta nasb edatı yerav fiil muzari hattadan dolayı mansup nasb alameti hasfinin vav fail el azabe mef'ul bisarih ve mevsuf el elime ise sıfat diyoruz ve burada da bugünkü sayfamızın irabını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilelliga inşallah.